LSASAP. What's it on my shorty wrist? That's an AP. On the top to save a bitch, CAPE. Feeling like ET, flying out of the Addy, fucking on shorty, she better casual, come on the edit. I mean, I'm better than better, maybe I'm lying, I'm sadder than most of y'all with the money and the freedom, nigga. What is money really worth if it ain't love? I'ma find a perfect balance, it's gonna take time. I heard shorty still in love through the grapevine. I heard shorty still in love through the grapevine. Shorty in love through the grapevine. Mix a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with a little bit of that. We gon' be all, we gon' be all, we gon' be all, we gon' be all. What's it on my shorty wrist? That's an AP. On the top to save a bitch, CAPE. Feeling like ET, flying out of the Addy, fucking on shorty, she better casual, come on the edit. I mean, I'm better than better, maybe I'm lying, I'm sadder than most of y'all with the money and the freedom, nigga. What is money really worth if it ain't love? I'ma find a perfect balance, it's gonna take time.
Ben sana aşıktım, tamam mı? Ama aşkıma karşılık vermedin. Şimdi tam seni unutmuşken sen bana tekrar umut veriyorsun. Ama yeter artık. Yeter.
Hiç ışık yok, farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayık.
Ben de gider Tospişimle oynarım.
Senin kaplumbağa yeni bir arkadaş bulmuş kendine. Onunla oynuyordu.
Yeni bir arkadaş mı?
Mutsuzum, çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım.
Baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I You can't stand it. Baby.
Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out.
Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca?
100.
100. Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan 100 alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp 100 alacaksın, hepsi bu.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
You wanna go, I can take you there. Wildest dreams, put some faith.
Bir söz vardır. Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece. Ama bugün sana hediyedir. Bunun kıymetini bilmek gerekir.
Büyük konuştum, hayatta bir kızı sevmem dedim. Bizi bozar bu işler dedim. Gittim bir kıza tutuldum.
Şey için geldim. Sen ağladın mı?
Hayır, sadece gözlerim çok terler. Dur, bu mide bulandırıcı. Evet ağlıyorum.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. You got the devil in your
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Arkadaş edinmek iş mi ya? Kendi sürümü kurarım. Yaparım ben bunu. Hey! Ne haber çocuklar? Selam yavrum. Neyse. En azından hala yakışıklıyım.